Öğrencilerimize analitik düşünmeyi, sistematik çalışma alanlarını sunduğumuz zaman gerçekten ne kadar değerli şeyler yapabileceklerini görmekteyiz.
Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknik Koleji, mesleki eğitim ile yeni tanışan dokuzuncu sınıf öğrencilerinin hayal kurmalarını sağlayıp katma değeri yüksek ürün üretimine teşvik etmek için Genç Buluş Proje Yarışması düzenledi. Seçmeli proje hazırlama dersi kapsamında gerçekleşen yarışma için inovatif ürünler tasarlayıp prototip üretimini gerçekleştiren gençler hazırladıkları projeler ile göz doldurdu.
dokuzuncu sınıf öğrencilerimizle proje hazırlama dersi iki saat işlemekteyiz. İlk dönem e, projeyi nasıl hazırlanır teorik olarak anlatıyoruz. İkinci dönemde bu anlattıklarımızı pratiğe dökmek için her öğrencimizden bölümlerine yönelik projeler üretmelerini istiyoruz ve sene sonunda ürettiğimiz projeleri sergi haline getiriyoruz.
Eğitim kadromuzla birlikte bu imkanları öğrencilerimize, evlatlarımıza sunduk ve daha dokuzuncu sınıfta olmalarına rağmen hayata bir projeyle, bir hayalle başlamalarını burada görmekteyiz.
Gençler yarışma kapsamında kuluçka, hoverkart, görme engelliler için kemer, doğal afetlerde kullanmak için kameralı yardım tankı, akıllı saksı, akıllı sera gibi inovatif projeler üretti. Endüstriyel otomasyon, elektrik, elektronik ve makine tasarımı teknolojisi bölümlerinde eğitim gören gençler, bölge sanayicilerinden oluşan jüriye projelerinin amacı ve üretim aşamaları hakkında bilgi verdi.
Öğrencilerimiz bu hazırladıkları, hazırladıkları projelerle kendilerini geliştiriyorlar, bilmediklerini öğreniyorlar ve bir proje nasıl tasarlanır, ne yapılır, kendi bölümlerine yönelik daha kendilerini geliştirmelerine yol açıyor. Daha sonra sergilediğimiz projeleri kendi içerisinde bir sergi haline getirip komisyon üyelerimize sunuyoruz ve komisyon üyelerimiz çocuklarımızla birlikte projeleri değerlendiriyorlar.
Buldukları, yaptıkları, hayal ettikleri şeyleri görünce yaptığımız yatırımın, yaptığımız işlerin ne kadar doğru olduğunu anladım. Hepsini kutluyorum. Onlara bu yolu çizen öğretmenlerimizi, eğitim kadromuzu canı gönülden tebrik ediyorum.